Çağlayan Adliyesi'ne baş. Kendisi girişimci bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Bilerek mi? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir videoyla karşınızdayım. Çünkü bilmiyorum takip ediyor musunuz ama buradan tekrar takip etmeniz konusunda sizleri uyarmak isterim ki gönderi bölümünden genelde böyle anketler yapıyoruz ve sizin özlediğiniz içerikleri çekmeye devam ediyoruz. Kaç haftadır Çağlayan Adliyesi'nde içimiz şişti de şişti, o problemleri dinledik, o sorunları dinledik. Zannetmeyin ki sizin sorularınızı kendimle alakalı ya da buradaki her şeyle alakalı sorularınızı yanıtsız bırakacağım. Bugün soru cevap videosuyla karşınızdayım. En çok merak ettiklerinizi bana Instagram'dan sordunuz. Ben de şimdi hepsini tek tek yanıtlayacağım. Başlayabiliriz.
Evet, başlıyoruz. Tüm soruları gruplandırdık. Benzerleri de ayırdık. Çağlayan Adliyesi'nin dışında senin özel hayatınla da ilgili sorular geldi. Onu da videonun sonuna doğru birkaç soruyu ekleyerek devam edebiliriz.
Başımla beraber.
Çağlayan Adliyesi ile ilgili ilk soruya geçiyorum. YouTube'a geçmeye neden ve nasıl karar verdin?
Valla Instagram'dan artık ekmek çıkmıyor. <laughs> Dedik bir de YouTube'a bak. Baktık dolar kazanıyor. Şöyle, Çağlayan Adliyesi ile alakalı herkesin bir televizyon programı olma hayali var. Ama tabii ki bu konuda ben ve ekip arkadaşlarım, yani şu anda bağlı olduğum Deep Digital Ajansı açıkçası beni çok yüreklendirdi. Çünkü bu hayali gerçekleştirmemiz için ufak ufak adımlar atmamız gerekiyordu. Neyi nasıl yapacağız? İnsanlar gerçekten bize başvurur mu? Gelir mi? Şimdi ben tabii kendime içerik anlamında çok güveniyorum ama bir de gerçek var yani. Hani bunu yazmak ve kimliği belirsiz bir şekilde yazmakla bağlanıp konu arasında çok büyük fark var. Yaparlar mı yapmazlar mı derken aslında böyle bir şey denemek istedik. Çok şükür iyi de gidiyor. Ufak ufak da insanların hayatlarına böyle dokuna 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 işte bir noktaya gelmeye çalışıyoruz. Hediyeler veriyoruz vesaire, takip edenler zaten biliyor. Yani buradan daha da yükselerek gideceğini düşünüyorum.
Bu soru çok komik. YouTube'a geçtiniz. Çağlayan Adliyesi ücretli mi?
Tabii. Ücretli. 50 lira giriş. Böyle bir şey olabilir.
Devam ediyorum. Konuklar size nasıl ulaşıyor? Herhangi bir değerlendirme kriterinden geçiyorlar mı?
Ben zaten 3 senedir onların dertlerini dinlediğim için herhangi bir güven problemi yaşamıyoruz karşılıklı. Çünkü kendileri biliyorlar yani en zor süreçleri hep beraber geçirdik. Konuklar bize Çağlayan Adliyesi iletişim adresine ulaşıyor. Şuraya bırakalım. Oradaki DM'lere yanıtlayan da benim ama kendi hesabımdan kaçırabilirim, kaçırma ihtimalim olabilir diye hiç riske atmıyoruz. Direkt konukları oradan dinliyoruz. Daha sonra ekibimizde Kısmet var biliyorsunuz, kameranın arkasında olan ve benim kahvelerimi hazırlayan, bana destek olan. Daha sonra da Kısmet bir irtibat telefonuyla hikayeyi dinliyor ve hikayeyi dinledikten sonra yayına hazır hale getirdikten hemen sonrasında ben yayında tanışmış oluyorum. Ben Çağlayan Adliyesi hikayelerini isim olarak, eğer daha önce hikayesini dinlemiş ve biliyorsam kişi olarak biliyorum ama detayları yayında öğreniyorum.
Bu soru çok geldi.
Bu hikayeler nasıl gerçek olabilir? Hiç inanasım gelmiyor.
Valla soru cevaplarda da herkes aynı şeyi söylüyordu. Ama çok şükür, Allah'ıma bin şükür 3 senedir bu işi yapıyorum. Hiç kendi kendime soru soracak şeyde, yani şizofrenide olmadım. Zaten hayat böyle bir şey. Ben herkesin hayatında böyle şeyler olduğunu ama anlatmak istemediğini düşünüyorum. Yani bu inançsızlık aslında bizim Çağlayan Adliyesi'ne konuk olan kişilere de yansıyor. Çünkü o mesela bir bölüm öncesinde konuk olmuş. Sonrasında yayınlanmış ve yayınlandıktan sonra herkes altına işte bu fake, bu gerçek değil falan yazdığında o insanlar bizim ekibi arkadaşlarımıza ya da bana ya nasıl bana inanmıyorlar, ben gerçekten yaşadım diye böyle kendini yırtarcasına çıkmak istiyor. Yani sonuçta sabah kuşağı programları da aynı şekilde, internette gördüğünüz şeyler de aynı şekilde, 3. sayfa haberleri de, Twitter'da TT olanlar da aynı şekilde. Bunların hepsi yaşanıyor yani gerçek. Ayrıca yazacak olsam bunları yazmam gerçek.
Bunca insanın derdini dinlemek size nasıl hissettiriyor? Neden bunu yapıyorsun?
Çünkü ben mesleki sürünme dönemimi reality show'larda geçirdim. Ve ilk film gibi de çalışmaya başladım. O günden beri reality ve böyle hani gerçek hayat hikayelerinden oluşan televizyon programlarını ve şeyi çok severim. Ben mesela dizi izleyemem yani. Diziler bana çok fake gelir. Seviyorum hayat hikayelerini dinlemeyi. Zaten bunlardan esinlenerek kitap yazabiliyorsunuz ya da hayatınızı renklendirebiliyorsunuz. Benim hayatım çeşitleniyor böyle. Yoksa çok yalnız.
Grup birlikteliği iptal eden adama nasıl tahammül ettiniz?
Edemedim. <laughs> Edemedim ki. Laf ettim çok.
Selin sonrasında sizinle iletişime geçti mi? Kiminle devam ettiğini paylaştı mı?
Yok, geçmedi. Yazsın buraya. Selin izliyorsan yaz, kimle devam et. Aman o oradan başka bir gruba bile geçmiştir. Kaç hafta geçti be üstünden.
Yayın sonrası katılımcılarla iletişimde oluyor musun?
Şahsen eğer hani Instagram'da DM'leşiyorsak oluyorum. Ama takdir edersiniz ki hani telefonda böyle bir trafiğim olmuyor. Bu konuyla <laughs> alakalı aslında şöyle de bir şey söylemek isterim. Bana mesela DM'den telefon numarası atıyorsun. İşte sizinle çok konuşmak isterim. Bu, bu, bu. İşte mesela hatta bir tanesi şey yazmış. Sizinle çok konuşmak ve dertleşmek isterim. Telefon numaram bu. Saat işte 18'e kadar müsaitim. Ha bir de ben arayacağım. Bir de onun müsait olduğu süre içerisinde arayacağım. Ya böyle bir şey mümkün değil tabii ki. Çünkü hani zaten DM artık hani WhatsApp'tan daha kolay erişilebilir bir şey. İnsanlar artık oradan flört ediyorlar neredeyse. Zaten hep konuşuyoruz. Bir de telefonla konuşmuyoruz kimseyle.
Bir de
Ben zaten telefonla konuşmayı hiç sevmem bu arada.
görüntülü arayan vardı ya.
Evet, bir de görüntülü arayan var. O da şey, neydi o? Ne için arıyordu? Link için de beni aramıyor. Görüntülü de başka yardım istiyor galiba onun için. Görüntülü arıyor, sesli arıyor. Görüntülü arıyor, sesli arıyor falan.
İsimlerini gerçekten söylüyorlar mı yoksa takma isimleri mi kullanıyorlar?
Takma isimleri kullanan çok var ama ismini gerçekten söyleyen de var. Eğer orada şöyle bir analizim var. Eğer kendisi haklıysa kendi adını kullanıyor.
Biraz da artık seninle ilgili sorulara geçelim. Genel anlamıyla Çağlayan Adliyesi sorularını bitirdik. Daha önce takipçilerine paylaşmadığın bir sırrını açıklar mısın?
Horladığımı söyleyecektim. Onu zaten çok yani onu benim söylememe gerek kalmadan beni mentionlayarak maalesef bütün aile fertlerim.
Ha, onu da biliyorlar.
Biliyorlar mı?
Evet biliyorlar. Sağ kolumun engelini. Bir araba pert ettim. Bunu bilmiyorlar.
Hangi model?
<laughs> Ne?
Hangi model?
Hangi model? DS, DS5. Koyalım buraya. DS daha yeni gelmiş Türkiye'ye. Kimse bilmiyor. Citroen'in böyle üst segment bir şeyi. Ondan sonra ben de onu aldım. Ve bir ay içerisinde pert oldu araba. Kaza yaptım. Aa, bir şey daha itiraf edebilirim. Çok fazla davam var benim. Evet.
Boşanma davası dışında mı?
Evet.
Televizyon programı sunmayı düşünüyor musun?
Valla ben düşünüyorum. Televizyon beni düşünüyor mu acaba? Çok isterim. Ama bu ekiple. Çünkü gerçekten böyle tek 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 Esra Erol'u yanıma alsam, Müge Anlı'yı yanıma alsam, desem ki siz bu işin üstadısınız. Reality seven kaç kişiyi bulabilir? Bu ekibi toplayamazsınız. Öyle bir ekip.
Teşekkür ederiz. <laughs> Arkadan gözyaşı.
Kalp alayım.
Ayrıldıktan sonra hiç sevgiliniz oldu mu?
Cevap vermeyeceğim buna. Yani şöyle, cevap vermememin sebebi şu. Oldu desem, yani olmadı desem, hani yalan söylemek istemiyorum ama ilişki olabilecek nitelikte bir kişiyi tanıdım.
Kendinde en sevmediğin özellik.
Çok kafaya takıyorum bir şeyi. Yani eskiden sabırsız olmamı hiç sevmezdim. Sabretmeyi hayat bana hastalıkla çok güzel öğretti. Bir şeyi halletmeden bırakmıyorum. Yani böyle mesela atıyorum, ne örnek vereyim? Mesela bugün hamburger yapacağım, attım şu an yani. Ondan sonra o olmadan rahat edemiyorum. Hani hamburger olmasa da olur, başka bir şey olsun gibi bir durumum yok. Ona niyet ettiysem, yapacaksam ve imkanım varsa yapıyorum. Hani rahatım yüzünden ya da o an halim yok diye bir şeye engel olamıyorum. Niye?
Bunca şey yaşamanıza rağmen enerjiniz oldukça yüksek gözüküyor. Bu kameranın önündeki performansınız mı yoksa gerçekte de böyle misiniz?
Böyle miyim?
Kesinlikle öyle.
<laughs> Yani en iyi onlara soruyorum. Bu kadar antidepresana kardeşim. <laughs> Bu kadar vitamine. Nasıl olmasın?
Son sorumuzda takipçilerine yaşadığın komik bir anın var mı? Yaşadığın hani böyle Instagram'da DM'leşmeden değil dışarıdan bahsediyorlar.
Dışarıda. Dışarıda yaşadığım komik bir anım var mı? Bence hepsi komik bu arada. Çünkü ben hiç farkında olmadan normal hayatıma devam ediyorum ve o sırada birileri böyle geliyor önüme falan. Sokakta beni gördüklerinde aa siz ne kadar güzelmişsiniz ya da aa storylerde daha çirkinsin, bayağı güzelmişsin gibi. Hani şeyi anlarım. Hani aa göründüğünden de güzelmişsin değil ama bayağı, herhalde ben bayağı çirkin gözüküyorum. Ondan sonra ve sonra güzel mi çıkıyorum artık neyse. Tabii bu evet biraz şey ya benim en fazla gördüğüm şey bunun yanında bir de yani hiç kimse mesela kibarca bana maşallah ne kadar uzunsunuz demedi şu zamana kadar. Bence bu komik bir şey. Oha falan dedikleri için. O yüzden onlar şey oluyor. Ben çok farkında değilim. O yüzden böyle her anım çok komik.
Ama rahatsız edici bir şey yaşamadım. Daha ziyade çekiniyorlar yanıma gelmeye.
Sorularımızı tamamladık. Cevapların için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Dilediğiniz soruyu buraya yazabilirsiniz videonun altına. Yanıtlarım yanıtlamam paşa gönlüm bilir. Sonuçta benim kanalım. <laughs> Haftaya yine aynı gün bambaşka bir videoyla görüşmek dileğiyle. Sorularınız için çok teşekkür ederim. Burada tekrar söylemek isterim ki Çağlayan Adliyesi %100 gerçek. Dilerseniz Çağlayan Adliyesi iletişim adresine ulaşabilir. Demet Işıl olarak beni Instagram'da takip edebilir ve YouTube kanalıma abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.